Allah dağa göre kar, güle göre diken, güce göre yük, imana göre imtihan verir. O yüzden sen sen ol, isyan etme, sabret, şükret, dua et. Hani derler ya, ne kadar değer verirsen o kadar değerlisin. Külliyen yalan. Ne kadar değer verdiysem o kadar değersiz kaldım. Benim etrafım çok kalabalık, bazısı canıma can, bazısı ömrüme ziyan, bazısı da hiç bitmeyen imtihan. Eğildi kulağıma fısıldadı, ağır bir sınavdan geçiyorsun, dikkat et. Güldüm, her şey yolunda ama dedim, işte en ağır sınav da bu zaten dedi. Gerçek şu ki Allah hainlik yaparak gideni helallik almak için sana geri gönderir. Neyi kazanmak istediğimiz çok önemli. Birinin kalbini mi, Allah'ın rızasını mı? Ne diyordu şair? Kimin için öldüysen ödülünü ondan bekle. Susarım ben, kelimelerim sevdiklerimin yüreğinde cümle olmuyorsa eğer. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toparlan da ufak bir imtihanda satma kendini. Her şeyden önce kalbini temiz tut, kalbini temiz tut ki Yaradan'a el açmaya yüzün olsun. Kalbini temiz tut ki içinin güzelliği yüzüne vursun. Kalbini temiz tut ki Allah, Allah her daim yardımcın olsun. Ben hakkımı Allah'a emanet ettim. Hak edene helal etsin. Ey gecenin ve gündüzün sahibi, ey hayatı ve ölümü yaratan, ol deyince her şeyi olduran Rabbim. Olmazlarımızı oldur, içimizi nurunla doldur. Amin, amin, amin. Dostun da olsa her şeyi paylaşma, çünkü bir gün dostluk biterse seni nereden vuracağını en iyi dostun bilir. Affedici ve anlayışlı insanları aptal sanmayın. Onların sabrı tükendiğinde aptal olmadıklarını çok iyi anlarsınız.
Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. İnsanlar gerçek yüzlerini sizden istediklerini alamadıklarında gösterir. Dinleyeni olmadığından değil, anlayanı olmadığından sessizleşir insan. İnsan vardır fark edilmez süsünden, kimi farksızdır koyun sürüsünden. Her gördüğün şekle kapılma, insan anlaşılmaz görüntüsünden. İnsanları mütevazı olduğu için enayi yerine koymayın. Sesini çıkarmıyorsa bilin ki kalitesindendir. Şurama batan diyor şair, şurama batan özlem demeselerdi, bıçak derdim. En zalim insan birinin zayıf noktasını kullanan insandır. Kelebeği avucunda tutmak gibidir sevmek. Sıksan ölecek, sıkmasan uçup gidecek korkusu. Ne mutsuz edip gülen, ne de aldığı ahları ödemeden ölen yok bu hayatta. Görünüşe göre hüküm vermeyin, zengin bir kalp ucuz bir ceketin altında olabilir. İnsanların ar damarı ne zaman çatlar biliyor musun? Birinin gözyaşlarına sebep olduğu halde hiçbir şey olmamış gibi davrandığında. Kul inşallah der, Yaradan inşa eder. Çok şükür Rabbime. Aptallara göre insanlar ırk, cinsiyet, milliyet, yaş, statü, renk, din ve dil başta olmak üzere 8'den fazla kategoriye ayrılırlar. Halbuki olay bu kadar komplike değildir. İnsanlar sadece ikiye ayrılırlar. İyi insanlar ve kötü insanlar. Adamlık karakter ölçülerine göre biçilmiş bir kılıftır. İçi boyla posla doldurulamaz.
Ah alan yol alamaz, gözlere yaşlar düşüren Allah'ın katından düşer. Gönüller kıran kırdığı yerden sarsılır, söz verip yarı yolda bırakan bıraktığının ahında harap olur. Ah alma yolun olmaz, sonun olmaz. Hayatın gün gelir kararır, bağrın alevler ile dolar. O ahlar gün gelir sinende vah diye yankılanır. Ah kendini bilmez vahşi insan, alacağın ahlar yanına, yanına kar kalmaz. Merhamet vicdanın kalbe okuduğu ezandır. Bize sözlerimizden çok yüreğimizden anlayan gerek. Haklı olduğun mücadeleden korkma, yılgınlık gösterme, bilesin ki atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli derler. Yanar aşk ile canu tenim, geçer ise ah ile dünü günüm. Hep senindir arada nem var benim, aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Sürekli sizi değiştirmeye çalışan bir dünyada kendiniz olabilmek, kendiniz kalabilmek en büyük başarıdır. Geçmiş vakitle meşgul olmak, ikinci bir vakti de zayi etmek demektir. Derdi olan insan okur, derdi olmayan da okuyarak dert sahibi olur. Asıl mesele bir derdimizin olmasıdır. Bizler açlıktan karnına taş bağlayan peygamberin doymak bilmeyen ümmetiyiz. Hayatta üç şeyden vazgeçmeyin: sevmekten, gülümsemekten ve hayallerinizden. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. Herkesi öldürüyoruz. Kimini kurşunlarla, kimini sözlerle, kimini yaptıklarımızla, kimini de yapmadıklarımızla. Mutlu olmak için çok şeye gerek yok. Gözün görsün, kalbin anlasın yeter.
İlahi adalet, sen acı çekiyorsan o vicdan hesabı çekecek, sen üzülüyorsan o hesap verecek, sen dua et bekle bir gün kuzu kuzu gelecek, kaçacak yeri yok sabret, bunun adı ilahi adalet. Aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan düşman oldu. Annem derdi ki insanlar kendi işlediği kocaman günahları çuvala basar, senin küçücük yanlışını duvara asar derdi. Kimsenin ahı kimsede kalmıyor, dil ile incittiğini vicdan ile ödüyorsun. Tabi varsa. Çok yorgunum be gönül, çok kırgın, belki de çok bıkkın. Ne seni teselli edecek söz kaldı kalemimde, ne de yangınını söndürecek yaş kaldı gözümde. Çok yorgunum be gönül, çok yorgun. Serçe kadar yüreğimin gökyüzü kadar sancısı var. Ey dost, kul hakkı nedir bilir misin? Allah yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Bil ki bir mezar taşıdır insandan yarına kalan ve unutma, onu da başkası yaptırır, gerisi yalan. Dürüstlük insanın cebinde değil, yüreğindedir. Umudu olanın acısı bitmezmiş. Ne hoşça kal, ne de mutlu kal. İşte aynen benim gibi çaresiz ve yalnız kal. İnsanlığın sorunu akıllı insanların duygusuz, duygulu insanların etkisiz, etkili insanların akılsız oluşudur. Ya Rabbi, yavrularımıza saadet ver, ömrümüze bereket ver. Kazancımızı helalinden eyle, rızana uygun şekilde yaşamayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Kontrol edemediğiniz herhangi bir şey size nasıl bırakmanız gerektiğini öğretiyordur. Üzülme, herkes yaşattığını yaşayacak.
Daha düne kadar iyi niyetliler vardı, bir de art niyetliler. Şimdilerde yeni bir tür peydah oldu, niyeti belirsizler. Rabbim duanın da hayırlısı, sevginin de hayırlısı, eşin de hayırlısı, işin de hayırlısı, ömrün de hayırlısı, ölümün de hayırlısını ver. Amin, amin, amin. Ey Rabbim, bizi senden başkasına muhtaç etme. Amin. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o güzel dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Her şey gönlünüzce olsun.